Mayıs'ta bir yönetim seçilecek. Belki Hüseyin Yücel tekrar kazanabilir. Başka gelecek isim de diyecektir büyük ihtimal, hesap soracağım. Zaten gelen yönetim kendi derdinden başka bir şeye bakamayacak ki. Şimdi bu adam Beşiktaş'ı düzlüğe çıkarmaya mı uğraşsın? Para bulmaya mı uğraşsın? Transfere mi uğraşsın? Hocaya mı uğraşsın? Yapılanmaya mı uğraşsın? Bir de gitsin bir önceki yönetimin bu yaptıklarından dolayı onlar uğraşsa bu sefer takım güme gidecek. Yeni gelen yönetim istifa edecek. Ne olacak yani? Bugüne kadar ne oldu da bundan sonra o olacak? Rahmetli Süleyman Seba başkanlığı bıraktığında Serdar Bilgili geldi. Serdar Bilgili'nin gidişi de kötü olmuştu. Ona dendi. Demirören geldi zaten. Onda da yine bu tarz muhabbetler oldu. Fikret Orman geldi. Yıldırım Demirören'den hesap soracak. Ne oldu abi? Fikret Orman devam etti. İkinci başkan Ahmet Nur Çebi'ydi. Daha sonra kanlı bıçaklı oldular şu an biliyorsunuz. Şimdi Hasan Arat'a da dava açıldı diyelim. Ne olacak? Var mı ümitli olan Beşiktaşlı dostum var mı? Söylesin.